Herkese merhabalar, Teknoloji Film Dizi'ye hoş geldiniz. Bu videoda gelmiş geçmiş en iyi mafya filmlerinden on filmlik bir seçki paylaşacağız sizinle. Videoya geçmeden önce haftanın çarşamba ve cumartesi günleri yüklediğimiz yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı ihmal etmeyin. Dönelim listeye. on numara American Gangster.
The jar? That's right. Get the fuck out of here, Frank. Oh, what you gonna do? What the fuck you gonna do, Frank? Huh? What you doing?
American Gangster, yönetmenliğini Ridley Scott'ın yaptığı ve başrollerini Denzel Washington ve Russell Crowe'un oynadığı bir suç drama ve biyografi filmidir. Washington'ın canlandırdığı Frank Lucas, patronunun ölümünden sonra kendisini New York Harlem'deki uyuşturucu ticaretinin lideri ilan eder. En önemli başarısı ise uyuşturucu ticaretinde aracıları ortadan kaldırarak Güneydoğu Asya'dan uyuşturucuyu direkt olarak satın alır ve piyasanın altında fiyata satar. Hızlı bir yükselişe geçen Lucas, diğer mafyalarla işbirliğine giderek kendi varlığını da garanti altına alır. Lucas'ı yakalamayı hırs haline getiren narkotik ajanı Richie Roberts'ın gerçek öyküsünden yola çıkan filmde Denzel Washington, Frank Lucas rolünde adeta devleşiyor. dokuz numara City of God, Tanrıkent. Brezilya, Rio de Janeiro'daki Tanrıkent, gerçekte var olan ve dünyanın en tehlikeli bölgelerinden biri sayılan bir gecekondu mahallesidir. Brezilyalı yönetmen Fernando Meirelles, buradaki çocuk suçlular ile ilgili bir film yapmak için mahalleye gittiğinde on on beş yaşlarındaki bir grup çocuk arabanın önünü keserek silahla yönetmeni soymaya kalkar. Ve yönetmen bu filmi artık kesinlikle yapması gerektiğini anlar. Film, çocuk yaştaki bir grup suçlunun on beş yıla yayılan uyuşturucu ve silahlı çete savaşları ile örülü öyküsüne odaklanır. Filmdeki çocukların hepsi amatör ve orada yaşayan kişilerden seçilir. Tanrıkent, gerçekçi şiddeti, hızlı kurgusu ve çarpıcı hikaye anlatma teknikleriyle modern zamanların başyapıtlarından biri sayılır. sekiz numara The Departed.
Who I am? Maybe not. When I have my associates search you. That was quick.
Türkçe'ye Köstebek olarak çevrilen The Departed, polis ve mafya mücadelesini ve içlerinde yer alan iki muhbirin yaşadığı dramı konu alan bir Amerikan filmidir. Ünlü İtalyan yönetmen Martin Scorsese'ye ilk ve tek Oscar'ını kazandıran filmin başrollerinde Leonardo DiCaprio, Matt Damon, Jack Nicholson, Martin Sheen ve Mark Wahlberg yer alır. Film esasında Hong Kong yapımı Cehennem Kıskacı'nın bir yeniden uyarlaması. Çoğu kişiye göre orijinal film çok daha iyi olsa da Scorsese hikayeyi Amerika'ya başarılı bir şekilde uyarlamış ve yönetmen olarak ortaya çok yetkin bir iş çıkarmıştır.
And it brings up questions. You know, see, Bill, like, you're the new guy.
T'as déjà eu des problèmes dans la cour, tu crois que tu vas tenir longtemps sans protection?
yedi numara A Prophet, Yeraltı Peygamberi.
Il y a un mec qui t'a parlé, tu le connais? Pourquoi? Si tu le tues pas, c'est moi qui te tue.
Şimdiye kadar yapılmış en iyi hapishane ve suç filmlerinden biri olan Yeraltı Peygamberi, Malik adında on dokuz yaşındaki Müslüman bir gencin Fransa'da girdiği hapishanede yavaş yavaş kendi imparatorluğunu kurmasını anlatıyor.
Avec les Corses, fait le grand écart.
لا ما نخدم على حتى واحد، نخدم عليا.
Tu lui proposes un arrangement, les planques, les bagnoles, les fournisseurs, tout. On prend le marché.
Azınlıkların olduğu bir hapishaneye giren Malik hem Arap hem de Müslüman olduğu için başlarda güçsüz durumdadır. Ama planlar yaparak nüfuzunu artırır ve hapishanenin yeni patronu olarak kendi özgürlük alanını yaratır.
Four fingers has a diamond.
altı numara Snatch, kapışma. Snatch, suç ve aksiyon türünün son dönemdeki en dikkat çeken örneklerinden biridir. İngiliz yönetmen Guy Ritchie, Londra'nın yeraltı dünyasında geçen iki farklı hikayeyi ele alıyor. Jason Statham'ın Türk isimli bir aracıyı, Brad Pitt'in ise çingene bir boksörü oynadığı film, aşırı şiddet sahnelerinin yanında tuhaf mizahı ile kaçırılmaması gereken bir sinema deneyimi.
Scarface.
beş numara Scarface, Yaralı Yüz. bin dokuz yüz seksen üç yapımı Scarface ilk çıktığı dönemde çok beğenilmese de ilerleyen yıllarda büyük bir külte dönüştü ve kendisinden sonraki gangster filmlerinin çoğuna referans oldu. Al Pacino'nun Tony Montana rolünde unutulmaz bir performans sergilediği film, Küba'dan Amerika'ya gönderilen suçlu ve hırslı Tony'nin gözü kara bir şekilde yükselişini konu alıyor. Filmin yönetmeni ise Brian De Palma.
With a vengeance.
dört numara Pulp Fiction, Ucuz Roman.
I mean, that's it for me. From here on in.
Tarantino'nun bu klasiğine tam olarak bir mafya filmi diyemesek de hikaye mafya üyelerinin ekseninde ilerliyor. Patronları için adam öldüren iki tetikçi, patronun karısı, kaybetmek üzere para alan bir boksör, kafe soymaya çalışan çaylak bir çift ve tüm bunları bir araya getiren olağanüstü bir senaryo. Bir Tarantino filminden beklediğiniz her şeyi Ucuz Roman'da bulabilirsiniz.
Hey, Mom, what do you think?
üç numara Goodfellas, Sıkı Dostlar.
You look like a gangster.
By the time I grew up, there was thirty billion a year in cargo.
Sadece suç filmlerinde değil, tüm filmler listesinde her zaman ilk onda yer alan Goodfellas, kelimenin tam anlamıyla bir başyapıt. Büyük usta Martin Scorsese'nin bin dokuz yüz doksan bir yapımı bu filmi bir mafya antolojisi gibi. Henry Hill adında gerçek bir gangsterin hikayesini anlatan film, Henry'nin gençliğinden itibaren mafyanın içine girmesini ve mafya kültürünü detaylı bir şekilde anlatıyor bize. Uzun süresine rağmen filmin temposu bir saniye bile düşmüyor. iki numara The Godfather Part iki. Sinema tarihi babadan önce ve babadan sonra diye ikiye ayrılır. Francis Ford Coppola'nın üç partlık epik mafya serisi New York'ta yaşayan İtalyan Corleone ailesinin aile ve suçla olan ilişkisine odaklanıyor. Serinin ikinci filmi eleştirmenlerin nezdinde ilkini geçerek bu alanda nadir görülen bir başarıya imza atıyor.
Dancing on the string held by all those big shots.
İkinci filmde bir yandan yeni baba olan Michael'ın babasının mirasını korumasını izlerken diğer yandan genç Vito'nun New York'a geliş hikayesini izliyoruz. Vito Corleone'nin gençliğini canlandıran Robert De Niro filmde yalnızca kırk beş dakika görünmesine rağmen performansı ile Oscar kazanmıştır.
The winner is Robert De Niro, The Raging Bull.
And then they will fear you.
Ve bir numara The Godfather Part bir. Baba filminin ilki bin dokuz yüz yetmiş iki yılında çekildi. Aradan geçen kırk sekiz seneye rağmen bugün bile izlendiğinde insana aynı tadı veren mucize filmlerden biridir. Mario Puzo'nun çok satan kitabından yönetmen Francis Ford Coppola tarafından sinemaya uyarlanan film, o yıl en iyi film, en iyi erkek oyuncu ve en iyi uyarlama senaryo dallarında Oscar kazanmıştır. Marlon Brando'nun konuşma şekli ve karaktere getirdiği yorum filmin gücünü daha da arttırır.
Look how they massacred my boy.
Yapılan bir araştırmaya göre Baba filminin birincisi Türkiye'de en fazla izlenen ve satılan film olma özelliği de taşır. Teknoloji Film Dizi'yi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.